Meselesidir. Yani hastanede diyelim siz bir hastanede başhekimsiniz, bir kaza alıyor, 3-4 yaralı geliyor. En iyisini yaparsınız, estetik dikiş de yaparsınız, hiçbir şey olmamış gibi. Ama yüzlerce yaralı gelince sizin göreviniz artık kanı durdurmak, insanların hayatını kurtarmaktır. Ben harici güçlendirmeyle kastettiğim yaygın bir şekilde bunu yapıp insan hayatını kurtarmak ve depremlerdeki can kaybını sıfırlamaktır.
Peki o zaman şöyle mi anlıyorum? Bizim şu anki önceliğimiz kentsel dönüşüm değil, tamamıyla beklenen depreme can kaybını minimum seviyeye indirecek bir
Aynen öyle. Aynen öyle.
Metot ya da
Bu tabii yalnız binalar için değil. Depremden sonra yerine koyamayacağımız iki şey vardır. Bir tanesi can kaybı, öbürü tarihi ve kültürel varlığımız.
Evet.
Bugün tarihi ve kültürel varlığımızın güçlendirilmesi çok daha zor bir süreçtir. Birçok komisyondan geçer, Anıtlar Kurulu'ndan geçer. Bir tanesinin güçlendirilmesi en azından 3-4 yıl sürer. Halbuki harici olarak güçlendirirseniz bu tarihi yapıları içine hiç girmeden Anıtlar Kurulu'ndan izin almanız çok daha kolay. Görünüşü çok iyi olmayabilir ama oraya emek verdiğinizi gösterir ve deprem sonrasında istediğiniz zaman harici güçlendirmeyi sökün, içindeki imkanınız varsa istediğiniz gibi restore edin.
Bu 10 numaralı slide da yine bina dışı harici deprem güçlendirmesi değil mi? Bu biraz farklı. 10 numaralı slaytı rica edebilir miyim?
10 numaralı slaytta da güçlendirme sol tarafta gördüğünüz gibi yarım yapılıyor. Onun da sebebi bugün en çok binalarda karşılaştığımız bizim birinci kat veya ikinci katlarda zayıf katlardır.
Budur şu slide.
Evet, zayıf katlardır. Burada sadece zayıf katlar güçlendiriliyor. Onun dışı güçlendirilmiyor. Sağdakinde de o aşağıda görmüş olduğunuz yeşil elemanlar ve yukarı çıkan kolonlar gene güçlendirme elemanları.